ZEYNEP GÜRCANLI, 23 Ekim 2025, ekonomim.com. BAHÇELİ'NİN KIBRIS ÇIKIŞI, ANTALYA KÖRFEZİ'NE HAPSOLMAK. Eğer Bahçeli'nin teklifi gerçekleşirse, Kıbrıs adasının güneyindeki petrol doğalgaz yataklarından Kıbrıslı Türklerin de yararlanma hakkından feragat edilecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Cumhurbaşkanlığı seçimi sadece AK Parti hükümeti tarafından desteklenen UBP adayı Ersin Tatar'ın değil, Türkiye'deki vatan millet hamaset politikasının da çöküşüne de vesile oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye tarafından tanınan bir anayasası olan, demokrasiyle yönetilen bir ülke. Bahçeli'nin defaten önerdiği şekilde seçimleri yok sayıp bağımsız bir ülkeyi Türkiye'ye bağlama çağrısının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anayasası'na aykırılığı açık. Ayrıca bu çağrının ileride Türkiye'de yapılacak seçimlerde Cumhur İttifakı'nın beğenmediği bir sonuç çıkması halinde Bahçeli'nin benzer bir tavır içine girip girmeyeceğini tartışma konusu haline getirdiğini de not etmek gerekir. Adayın tümüne garantörken yarısına razı olmak. Bahçeli'nin çıkışı Türkiye'nin Kıbrıs politikası açısından da çok sorunlu. Garantör ülke konumuyla Türkiye, Kıbrıs adasının tümü üzerinde söz sahibi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 82. vilayet olarak bağlanması, Türkiye açısından adanın tümündeki haklarından da vazgeçmesi anlamına gelecek. En somut örnek enerji meselesinde. Eğer Bahçeli'nin teklifi gerçekleşirse, Kıbrıs adasının güneyindeki petrol doğalgaz yataklarından Kıbrıslı Türklerin de yararlanma hakkından feragat edilecek. Erhürman'ın çözüm önerisi. Kıbrıs'ta iki bağımsız devletli çözüm önerisi bu açıdan zaten başından itibaren sorunluydu. Federasyonsa denendi ancak olmadı. Bu durumda iki devletli gevşek bir konfederasyon, adanın ve Doğu Akdeniz'deki tüm aktörlerin geleceği açısından ortalama bir formül, en iyi çözüm gibi duruyor. Nitekim Bahçeli'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ezici bir çoğunlukla seçilmesine çok kızdığı yeni Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman'ın önerisi de adını koymadan bu formülü çağrıştırıyor. Ademi merkeziyetçi, ortak çatı devletin yetkileri azaltılmış federal çözüm önerisi Erhürman'ın savunduğu. Ancak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı yeniden yıllarca sürecek sonuçsuz bir federasyon müzakeresini de en başından dışlıyor bu formülü ortaya atarken. İki tane olmazsa olmaz şartı var müzakereler için. Görüşmelere bir zaman sınırı konulacak ve görüşmeler sonuç odaklı olacak. Peki ya 50 yıldır pek çok kez olduğu gibi görüşme süreci sonuçsuz kalıp çökerse ne olacak?
Erhürman buna statükoya dönüş olmaz diyerek yanıt verdi hep. Çözüm bulunmaması halinde Kıbrıslı Türklere yönelik uluslararası kısıtlamaların kaldırılmasını da masaya oturmak için şart olarak öne sürebileceğini söyledi. Kabaca bir Tayvan modeli gibi bir formül bu. Resmen devlet olarak tanınmasa da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünyanın her kesimiyle ticaret yapan, rahat yolculuk edebilen, ekonomik sorunlarını kendi çözebilen bir devlet haline getirilmesi. Kıbrıs'tan bahsederken haritaya bakmakta fayda var. Ada, Doğu Akdeniz'in tam ortasında pek çok ülkenin egemenlik ya da etki peşinde olduğu bölgede yer alıyor. Kıbrıs'ın güney yarısında Türkiye'nin garantörlük haklarından vazgeçmek, bu bölgedeki Türk etkisinin bir daha geri gelmemek üzere gitmesi anlamına gelir. Tam da Amerika Birleşik Devletleri'nin, Yunanistan'ın, hatta İsrail'in istediği de bu değil mi zaten? Bu açıdan bakınca Türkiye'deki siyasetçilerin değil sonuçları saymamak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına aslında Türk çıkarlarının Antalya Körfezi'ne hapsedilmesini önledikleri için teşekkür etmeleri gerekir. Zeynep Gürcanlı.